Arkadaşlar.
Merhaba Muhammed Ali. Nasılsın?
İyi, onunla beraber aman bakacağız.
Göster bakalım neymiş o?
Bak sinema.
Aa, bu ne?
Sinema.
Bu bir çim adam.
Tamam.
Muhammed Ali ile şimdi biz bir çim adam yapacağız arkadaşlar, bakın. Hadi şimdi biz bu paketi açalım, gelelim.
Bak arkadaşlar.
Çıkartalım bakalım içinden neler çıkıyormuş. Açalım açalım açalım. Aa, neler neler çıktı. Bu bir talaş.
Anne bak.
Bu bir talaşmış.
Anne, anne.
Efendim anneciğim. Aa, göz ve ağız da var. Hatta bu da bir burun galiba.
Hadi. Hı.
Ve bu da tohum. Hadi bakalım şimdi biz bunları birleştirip gelelim.
Arkadaşlar, bir tane daha değil.
Evet, yine geldik. Şimdi biz çim adamımızı yerleştirdik arkadaşlar. Şimdi buraya Muhammed Ali gözlerini, ağzını ve burnunu yapıştıracak. Sonra biz bunu sulayacağız. Hadi Muhammed Ali de yapıştırsın onları. Aferin. Ama birazcık daha fazla sürebilirsin anneciğim.
Tamam.
Hadi biz yapıştırıp gelelim.
Hı.
Yaptık arkadaşlar. Bakın hadi bakalım gösterelim Muhammed Ali.
Bak.
Bakın Muhammed Ali gözünü, burnunu ve ağzını yapıştırdı. Şimdi biz bunu sulayalım.
Hı.
Sonra her gün fotoğrafını çekelim. Çünkü bunu her gün sulamamız gerekiyormuş çimlerin çıkması için.
Anne hadi.
Böyle olacak arkadaşlar.
Arkadaşlar böyle
İnşallah başarırız değil mi anneciğim?
hadi dostum gitti.
Suyu içeride dökelim. Arkadaşlara bay bay yapalım hadi.
Baba arkadaşlar, baba anne doğru.
Beğenin.
Bir.
Evet. Hoşçakalın arkadaşlar. Sizi çok seviyoruz. Bir sürü kokulu öpücük size. Bay bay.